Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere hava kapalı, bulutlu ve yağmurlu. Şu an sürekli yağmur yağıyor. LED aydınlatmaları yakmak için mini bir sistem kurmuştuk köy evine. Görüldüğü gibi yağmur yağıyor sürekli. Buna rağmen güneş panelinin üretimine bakacağız. Üretimini gözden geçireceğiz. Kapatalım. Yani yukarıda güneş paneli aktif bir tane. Buna rağmen şu an görüldüğü gibi akümüz şarj oluyor güneş panelinden. Ve çıkışı besliyor, görüldüğü gibi çıkışı da besliyor. Akümüz şarj oluyor 13.6. Yani bu seviye tabi tam güneşli havalarda 14 noktanın üstüne çıkıyor. 14.4'e kadar devam. Yani tam dolu olduğunda bizim akümüz 14.4 volt oluyor. Şu anki akü seviyesi işte görüldüğü gibi tam dolu gözüküyor yine de. Yani şu an yine de güneş panelimiz çok güzel bir şekilde şarj ediyor. Yani akü sistemimiz bu. Amatör bir sistemce kurduk şu şekilde. Yani ihtiyaç olarak sadece led lambaları yakmak için geçici olaraktan. Yukarıda işte 120 wattlık bir güneş panelimiz var. 120 wattlık bir güneş panelimiz bu şekilde akümüzü çok rahat bir şekilde şarj ediyor. Yani mini bağ evlerine veya köy evlerine işte ya da konteyner evlerinize bu 120 wattlık bir güneş paneliyle kışın bile elektrik üretebilirsiniz. Ha şu şekilde çok verimli olmasa da en azından aydınlatmanızı, telefon şarj aletli şarjlarınızı, TV gibi düşük voltaj çekecek, watt aralığında güç çekecek cihazları kullanabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Yani kışın bile böyle bir güce sahip olabilmek çok iyi bir şey bence. Yani görüldüğü üzere hava gerçekten kapalı olmasına rağmen şu an güneş panelimiz yani akümüzü besliyor yani. Şöyle görüldüğü üzere havamız halen kapalı. Yağmur yağıyor. Halen atıştırıyor şu an için.
Yani durum böyle. Bunu sizle paylaşmak istedim. Burada bir de rüzgar türbini olsaydı güzel bir şekilde olurdu ama yani dediğim gibi amatör bir sistem, sadece LED lambaları yakmak için kullanılan bir sistem. Görüldüğü üzere akümüz burada 60 amper bir normal oto aküsü. Ama zaten derin deşarja düşmeyecek. Sadece güneş panelleri kullanıldığı için amatör bir sistem olacak dedik. Yani güneş panelleri diyorum. Sadece LED aydınlatmalar kullanıldığı için o yüzden çok bu akünün %50'nin altına düşürmeyeceğiz. Çünkü sulu akülerde %50'nin altına düşmezsen sorun yok ama %50'nin altına düştüğün an sorun oluşuyor. Biz de ona göre aldık, kullanıyoruz. Hiçbir sorun yaşamadık. Yani bir yıla yakında devam ediyor arkadaşlar. Sıkıntı yok, sız bir şekilde çalışıyor. Yani yorum yapacak arkadaşlar olacak. Niye jel akü kullanmadın falan diye. Yani şu an 60 amper bir jel akü alsam bilmem kaç lira yapacak. Sadece 3-5 tane led lamba yakacağım diye jel akü almadım. Bunu aldım ve bir yıldan fazla kullanıyorum. Hiç yani lamacıma gerek yok. Çok rahat bir şekilde gidiyor yani. Ya önceliğiniz önemli. Hesaplarınızı yapın. Akünüzü %50'nin altına düşürmeyecek şekilde kullanabilecekseniz yani sulu akü de işinizi görür arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.